Arkadaşlar merhabalar. Ee, Peker hakkında sizlere e, bilgi vereceğim. Arkadaşlar e, Peker'de e, şu an yüzde dört yüzlük bir e, bedel arkadaşlar. E, iki yüz elli üç milyonluk e, mevcut sermayesine e, bir nokta iki yüz altmış beş milyon gibi bir e, rakam yapacaklar arkadaşlar. Bilginiz olsun. O da yüzde dört yüzlük gibi bir e, bedelli olmuş oluyor arkadaşlar. E, kayıtlı sermayesi bir nokta sekiz yüz elli milyon T L çıkarılmış sermayesinin iki yüz elli üç milyon T L olan şirketimizin çıkarılmış sermayesinin tamamı nakden bedelli olarak karşılanacaktır diyor arkadaşlar. Bu da yüzde dört yüzlük bir orana tekabül ediyor arkadaşlar. Mevcut, mevcut ortakların yeni pay alma haklarının, rüçhan haklarının kısıtlanma, kısıtlanmamasına ve yeni pay alma haklarının e, nominal değeri üzerinden bir lot pay için bir T L nominal değer üzerinden kullanılacak arkadaşlar. Yeni pay alma hakkı e, kullanım süresi on beş gün olarak belirlenecek arkadaşlar. on beş gün içerisinde e, elinizde bulunan rüçhan haklarını isterseniz e, satabileceksiniz. İsterseniz de rüçhan haklarını arkadaşlar e, normal hisse olarak alabileceksiniz arkadaşlar. Yeni pay alma haklarının kullanılmasından sonra kalan paylar var ise tasarruf sahiplerine satış duyurusunda ilan edilecek tarihten iki iş günü süresiyle normal değer e, düşük olmamak üzere Borsa İstanbul A Ş'de e, satılacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir durum var. E, bedelli sermayeye e, girdiniz veya da elinizde e, şimdi Peker var ve e, hiçbir şekilde e, bedelliye girmiyorsunuz. Örnek veriyorum. E, bu durumda ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bir kaybınız olmuş oluyor. Yani rüçhan haklarını da satmadığınız zaman bir kaybınız olur arkadaşlar. E, bedelli sermaye yüzde dört yüzlük bedelli sermaye girmeyecek arkadaşların e, ellerinde bulunan rüçhan haklarını arkadaşlar e, birkaç gün içerisinde, yani on beş gün içerisinde tabii e, satabiliyor e, arkadaşlarım ama e, birkaç gün içerisinde alım satım olarak yapabilirsiniz. Şimdi rüçhan haklarında şöyle bir olay da var. E, normal hisse değerinden fazla da olabilir. Yani bir nevi varantlar gibi arkadaşlar e, bir anda e, hızlı da çıkabilir. Yani şu şekilde söyleyeyim. Örnek veriyorum, e, kağıt bir lira, rüçhan hakkı işte yirmi beş kuruş. Bu yirmi beş kuruşluk e, rüçhan hakkı o an dört lira da olabilir. Veya da e, on beş gün içerisinde e, sıfırlanabiliyor arkadaşlar. Bunun için haber, bu durumdan haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi rüçhan haklarını satmayan arkadaşlar oluyor. Daha sonrasında ben ne yapacağım, ne edeceğim gibi e, sorular çıkıyor arkadaşlar. E, bu konuda e, sizleri bilgilendirmek istedim arkadaşlar. Herkese şimdiden hayırlı olsun, e, hayırlı kazançlar olsun arkadaşlar. Bu tarz e, bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, sormak istediğiniz sorular da varsa alt tarafta yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.